Merhaba arkadaşlar. Gece yine Amerika Saratoga yarışları devam ediyor. Hepinize bol şanslar dileyerek tahminlerime geçiyorum. 9 koşulu programın ilki saat 20.05'te başlayacak. 1800 metre kum pistte maiden bir koşuyla başlıyor Saratoga'da yarışlar. Gerçi orada 10 koşu var ama TJK ilk 9'unu aldı. Birinci koşudaki önceliğim 5 numaralı Sidekick olacak ki 91 handikapa ulaştı. Üçüncülük ve ikincilik yaptı iki yarıştan sonra. Alternatif tek de yazılabilir. Şablonumu yine kalabalık tutuyorum çünkü bugün de çok fazla çıkacak olan atlar var. Dün yağmur karışıktı hava, bugün için devam ederse çim pistin kum piste alınma ihtimali de var. Ben tabi programın olduğu gibi düşünerekten tahminlerimi söyleyeceğim ve dediğim gibi çok çıkacak at olacağı için kalabalık tutuyorum şablonumu. 5 numara tek yazılabilir. Kuponuzun limitlerinizin durumuna göre yanına at yazmak isteyenleri öncelikle Tapit temsilcisi 1 numaralı Internal Capital bir kere çim pistte koştu. Ve bu mesafede kumda özellikle daha iyi koşmasını bekliyorum. Ve 2 numaralı Golden Alchemist bir kere koşup ikincilikte kaldı. Onun da değerlendirebilirsiniz. 5 bir adım önde, sonra 1 ve 2 diyorum birinci koşuda arkadaşlar. İkinci koşu maiden satış koşusu 1700 metre çim pistte, safkanların satış fiyatı da 40.000 dolar ve burada da 10 at koşabilecek. Eğer yukarıdan at çıkmaz ise burada 11, 12, 13 ve 14 numaralı atlar yarışa katılamayacak. Önceliğim 7 numaralı Looking Grant, sonra 9 numaralı Highgate Route, 10 numaralı Loz, 2 numaralı Senan, 12 numaralı Pivotal Run koşarsa ve yine koşarsa seri safkan ekürülerden 14 numaralı Karmaz Warrior benim sizlere önereceğim safkanlar olacak. Sıralamam 7, 9, 10, 2, 12 ve 14 arkadaşlar. Üçüncü koşuyla yedili plase başlayacak. Dişilere ait şartlı koşu 1800 metre kum pistte. Benim de önceliğim iki favori olacak ki özellikle 3 numaralı Fingers Cave 2'de 2 yaptı ve iki yarışında yaklaşık 8-9 boy farkla kazandı. Ama kısa mesafelerde koştu. Bugün 1800'e çıkacak. Uzun mesafede de etkilenmez ise yine önceliğim olacak. Sonra 7 numaralı Insignia, o da iki kere koştu ama avantajı son yarışı uzun mesafede koştu. Yanılmıyorsam 1900 koşmuş olabilir. Dolayısıyla avantajlı bir durum. Curly'nin temsilcisi. Önceliğim 3-7. Kötü koşarlarsa 1 ve 6 numaralı safkanları da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Saratoga'da 4. koşuyla saat 21.43'te ikinci altılı ganyan başlamış olacak. 1100 metre çim pistte yine dişilere ait bir koşu. Burada da 12 at koşabilecek. Dolayısıyla 13, 14, 15 ve 16 şu anda yedekte, zaten 14 %99 çıkacak. Jokey deklaresi de yok. Yukarıdan at çıkmaz ise bu 4 safkanda yarışa katılamayacak. 13, 14, 15 ve 16. Burada 3 safkan değerlendirmemi aldım. Oldukça zor bir koşu olsa da bu 3 safkanın arasında geçmesini bekliyorum yarışın. Önceliğim 8 numaralı Silken Dolar olacak. Luis Saez idaresindeki kır safkan. Sonra 12 numaralı Fontanar Ferda ki koşarsa dediğim gibi. Son olarak da 3 numaralı Philip My ID. Benim sizlere önereceğim safkanlar 8, 12 ve 3 arkadaşlar. 8, 12 ve 3. 5. koşuda Maiden satış koşusu 1600 metre çim pistte 40.000 dolara satışa sunulacak taylar. Oldukça zor bir koşu. Sıra numarasına göre önceliğim 4 numaralı Mad Magic. Daha doğrusu sıra numarasına göre, evet, önceliğim değil. Sonra 5 numaralı God Feeling, 7 numaralı Seberay, 9 numaralı Inspired Mishev. Şu anda iki kere koşup 53 handikapta 5 ve 3.lük yapmasına karşın yine de çok düşük bir handikapta olsa da bu tay yearling satışlarında 450 bin dolara satın alınmıştı. Bugün için sürpriz yapabilir Into Mishev temsilcisi. Yine 10 numaralı Sweeping Gent, o da yine yearling satışlarında 350 bin dolara satın alınmıştı. Curlin temsilcisi zaten yavrular hep pahalı. Bu da şanslı bir safkan. Sonra 11 numaralı Strike Price sürprizleri önereceğim safkan. Ve son olarak da 15 numaralı Good Soldier. Yine şanslı gördüğüm safkanlar muhtemelen çıkacak bu dediğim gibi. Ama belli de olmuyor. Bazen yukarıdan at çıkıyor. Bunlar koşabiliyor. Koşarsa 4, 5, 7, 9, 10, 11 ve 15 şanslı olarak gördüğüm taylar. 6. koşu 2 yaşlı tayların maiden koşusu 1200 metre kum pistte. Burada koşan tüm taylar da aynı koşuda koştu. Koşuya baktığımızda da Ben çok farklı görmedim tayları. İşte 9 ikinci, 8 üçüncü, 4 numara 5. Bir de 4. olmuştu o yarışta. Ama handikapörler de çok farklı görmedi. Yani yarış derecelerine göre handikap verdiler. Dolayısıyla ben burada koşmamış tayları sizlere önereceğim. İlk olarak 6 numaralı Liotta ile başlamak istiyorum. Kır safkan, alternatif tekte yazılabilir. Joe Rosario idaresinde çok fazla tuttuğum bir safkan. Şu anda sonuncu at gözüküyor AGF tablosunda. Muhakkak yazalım derim. Sonra Jose Ortiz idaresindeki 10 numaralı Bobby the Tank ve son olarak da 7 numaralı Akustik Ave İdman pistindeki durumunu yarışa yansıtırsa çok fazla şanslı olur. Saratoga'da yaptığı son sprintlerinde son 800'ü 47.86, son olarak yaptığı sprintte 47.62 ile tamamladı. Yani çok iyi bir çalışma ki 200 bin dolarlık bir tay yansıtırsa yarışa onu da yazmak lazım. Sıralamam 6, 10 ve 7 olacak. Koşan taylara baktığımda bilmiyorum, ben 4'ü, en çok 4'ü beğendim diyebilirim. Yazmak isterseniz 4 derim. 6, 10 ve 7'den sonra arkadaşlar. 7. koşu Curlin Stakes, açık bir yarış, 1800 metre kum pistte. Şablonuma bir tane tek yazdım. Tabi alternatif tek dediğim de var. Birinci koşuda 5 numara özellikle. Burada da tek olarak önereceğim safkan 9 numaralı Artorius olacak. Arrogate'in yavrusu ve en iyi yavrularından biri 9 numaralı Artorius. Zaten Juddmonte ekürüsünün tayı ki Arrogate'de Juddmonte'undu. İki yarış koşup 97 handikapa ulaşmış bir safkan. Çok kaliteli bir safkan. Gerçi bugün çok da sert bir rakibe denk geldi ki AGF tablosuna baktığımızda %61 oynanmış oranı var. 7 numaralı Creative Minister'ın. Gerçekten son iki koşusuna baktığımızda çok büyük yarışlarda koştu. 945 bin dolarlık grup 1 yarışı var, son iki yarışı. Bilmiyorum, zor olacak 9'un işi ama yine de en çok tuttuğum safkanlardan biri program üzerinde 9 numara olduğu için ben 9 numaralı Artorius tek diyorum arkadaşlar. 8. koşu opsiyonel satış koşusu, 1100 metre kısa mesafeli bir yarış. 16 at yarışa kayıtlı ama burada da 12 at koşabilecek. 13, 14, 15 ve 16 numaralı safkanlar yedekte. En az 4 at çıkacak oluyor. Dolayısıyla en az 4 at çıkacak. Zor bir yarış, sürprize müsait bir yarış. Önceliğim 2 numaralı X I Speed olacak. Tyler Gaffalione idaresinde. Sonra 15 numaralı Mexican Wonder Boy koşarsa, 11 numaralı Noble Emission, Noble Mission'ın temsilcisi, 5 numaralı Anaconda ve son olarak da 10 numaralı Chuck Willis, bir Avrupa orijinli safkan, zaten İngiltere'de koşu hayatına başladı. Son 3-4 koşusunda Kanada Woodbine'da koştu. Woodbine'dan Amerika'ya gelen safkanları pek tercih etmiyorum ben. Çok da başarılı olmuyorlar ki daha yüksek ikramiyeli koşularda koşmuş olsa da 5. tercihimde önereceğim. Sıralamam 2, 15, 11, 5 ve 10 olacak 8. koşu için arkadaşlar. Saratoga'da son koşu 00.32'de başlayacak gece. Şartlı koşu 1200 metre kum pistte 1 numara ile 10 numara ekürü olarak yarışa katılıyor. Muhtemelen buradan da at çıkacaktır. 4 at değerlendirmemi aldım. İlki 2 numaralı Vikram ki son koşusunu kazandı. Gerçi 17.000 dolarlık bir yarış kazandı. Burası 44.100 dolar. Yani düşük olsa da ikramiyesi 303 gün arası vardı. Derece olarak baktığımızda da çok iyi bir dereceyle kazandı. 1200 metre Belmont'ta 70-35 ile kazandı. Yani 1.10-35 ile kazandı. Derece olarak rakiplerinden aşağı değil. Önceliğim 2 numara. Sonra 3 numaralı Life Charger, 4 numaralı Quick to Bilem ve son olarak da 5 numaralı On the Hill. Eşit olarak şanslı gördüğüm safkanlar olacak. 2, 3, 4 ve 5. Son ayaktaki değerlendirmem arkadaşlar deyip bitiriyorum. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere. Bahtınız açık olsun.